Merhabalar, e, Profesör Doktor Hasan Yıldırım, Ege Üniversitesi Biyoloji Bölümü e, Botanik Anabilim Dalı e, öğretim üyesi olarak burada görev yapmaktayım. Aynı zamanda da Botanik Bahçesi Müdürü olarak e, burada görevime devam etmekteyim. Tulipa olarak bilimsel ismiyle bilinen lale e, esasında esas doğal yayılışı daha çok Orta Asya civarlarıdır. Ülkemiz bu anlamda önemli bir gen merkezi olarak da düşünülebilir. Mikrogen merkezlerinden biridir. Lalenin geçmiş zamanlardan günümüze oldukça enteresan bir hikayesi vardır. İlk olarak lalenin tanıtımı Anadolu Selçuklular döneminde lalenin önemi ortaya çıkmış ve oradan Osmanlı döneminden günümüze kadar ülkemiz açısından oldukça önemli bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Günümüzde güncel olarak doğamızda yetişen toplam on sekiz tane lale türü bulunmaktadır. Bunlardan biri de Bornova lalesi veya Çelebi lalesi olarak bilinen Tulipa clusiana bilimsel ismiyle bilinen lale türüdür. Tulipa clusiana bitkisi doğal bir e, Anadolu bitkisi, Anadolu'nun doğasında yetişen doğal bir bitki olmamakla beraber sonradan doğallaşmış ve e, kültüre alınan bitkilerin doğaya kaçmasıyla tekrardan doğallaşan bitkiler grubunda yer almaktadır. E, lalelerin esasında e, geçmişten e, özellikle Yunan mitolojisinde, daha sonra Osmanlı döneminde Anadolu'daki halk hikayelerine kadar birçok şiirde, Mevlana'nın şiirlerinde de yer aldığını görüyoruz. Örneğin Yunan mitolojisinde Adonis'in kanıyla lalelerin yeşerdiği, Anadolu'daki tarihsel süreçler içerisinde Ferhat'ın toprağa dökülen kanından lalelerin çıktığına dair bu tarz artık kültürümüze yansıyan bir tarafı da vardır. Çelebi lalesinin de ya da Bornova lalesinin de geçmiş dönemlerde Osmanlı'nın özellikle Mimar Sinan döneminde camilerin duvarlarını süsleyen lale motifleri içerisinde yer aldığı görülmektedir. Yani Osmanlı lalesi olarak bilinen oldukça taç yaprakları sivri olan bu lalelerden birinin de Bornova lalesi olduğu düşünülmektedir. Bornova lalesi ülkemizdeki ilk tespit noktası Bornova Kurudere olarak bilinen kesimdir. Bornova Kurudere'de Otto Schwarz isminde bir seyyah tarafından kayıt altına alınmış ve Türkiye'nin florası olarak geçen Türkiye florası ve Ege, Türkiye ve Ege Adaları, Doğu Ege Adaları florası içerisinde Bornova kaydı verilmiştir. Buraya geliş hikayesi ise İzmir'deki Levantenlerden olan Vittal ailesi yaşadığı bahçede bu bitkiyi yetiştirmiş ve Kurudere tarafında bu bahçelerde yetişen lale daha sonra tohumlardan üreyerek doğallaşıp burada yayılış göstermeye başlamış ve Bornova'da ilk kaydı, Türkiye'deki ilk kaydı verilmiştir. Bundan dolayı ismi Bornova Lalesi olarak geçer.
Daha sonra çeşitli nedenlerle şehrin genişlemesi veya bazı e, insan faaliyetlerinden dolayı doğamızdan tamamen yok olmuştur. Son yıllarda yapılan araştırmalarda özellikle Ege Tarımsal Araştırma e, Müdürlüğü Enstitüsü tarafından gerçekleştirilen araştırmalarda bunun Denizli'de, Aydın'da ve İzmir'de bazı bahçelerde ve bazı doğal alanlarda özellikle Aydın tarafında yetiştirildiği tespit edilmiş ve tekrardan doğaya kazandırılma çalışmaları yapılmıştır. Ve iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi dört yirmi beş yılları arasında gerçekleştirilen Bornova Belediyesi ve Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü ile yapılan protokol sonucunda Bornova Lalesi'nin tekrardan doğaya kazandırılması çalışmaları başlatılmış. Bugün de Bornova, Bornova Belediyesi'nin bu laleyi yetiştirme parsellerinden Bornova'da yetiştirerek daha sonra yakın zamanda da tekrardan doğaya kazandırılmasına yönelik çalışmaları başlatmış ve ilk olarak kaya dibinde yetiştirme parsellerinde bu çalışmalar oldukça güzel ürün vermiş. Bornova lalesi çiçeğini de açmış durumdadır. Yakın gelecekte de tekrardan doğadan kaybolmuş olan, Bornova'mızdan kaybolmuş olan bu lalenin tekrardan Bornova'ya doğasına kazandırılma çalışmasının başarıyla sonuçlanacağını ümit etmekteyiz.